I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Orta koridora Zed aldım. Grandmaster Elo'dayız her zamanki gibi. İki sezondur Challenger olmadık. Yanılmıyorsam iki sezon ya da iki buçuk sezondur Challenger olmadık. Ee, oyun yavaş yavaş kendisini topluyor. Bakalım bir şeyler yapacağız, biz de kasmaya başlayacağız. Sezonun bitmesine elimizi hı-, e, ısındırıyoruz diyelim şimdilik. Zed aldım. Jungle oynamaktan bunu aldım. Sürekli jungle, jungle, jungle ve jungle'a gelen nerfler, jungle'ın X P'si nerf'ünün, yengeç nerf'ünü, jungle şampiyonlarının nerf'ler beni bitirdi. Yani nasıl Türkiye'deki enflasyon sorunu şu anda gündemdeyse benim de jungle'da yediğim nerf'lerin sorunu benim gündemimde abi. Yengece nerf attılar, erken <laughs> beş level olamıyoruz. Jungle hero'larını nerflediler. Aslında Riot'un yapmak istediği şey, şuraya bir totem atalım da atamadık. Ha. Riot'un yapmak istediği şey şu bence. Jungle'da tank oynattırmak istiyor abi. Rammus, Jarvan dört, full tank build, e, gibi gibi hero'ları jungle'da oynayın diyor. Karşımda Yasuo var bu arada. Zed versus Yasuo orta koridor yapacağız. Çok konuşmak istemiyorum. Maça fokuslanacağım. Şununla dürtüşelim biraz. iki olacağım ben. iki olacağım. Kestim bunu. Hop. Öldü mü? Öldü mü? Çok güzel. Çok güzel. Direkt first blood'u aldık. Dakika birde first blood'u aldık. Ben Yasuo oynarken Zed'i tokatlıyorum. Zed oynarken Yasuo tokatlıyorum abi. Bende de böyle bir şey var, anlamadım. Adamın eriğini de alalım. Video giriş yapmayı unuttum. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Kanal pasif durumdaydı ve kanalı aktifleştirdik. Bildirimlerimiz sorunsuz bir şekilde artık gidiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. üç video boyunca bir sürü like attınız. üç video altı bin izlenmesine rağmen bin küsür like'a yakın like aldı. dokuz yüz küsür sekiz yüz küsür like aldılar. Ee, Pantheon bana geliyor. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Ben zamanında nasıl oyunu bırakmadıysam siz de aynı desteği bana fazlasıyla veriyorsunuz. Adamsınız, adamın dibisiniz. Ee, bu arada Instagram'a video attım. Riven videosu arkadaşlar. Top lane'de iki versus bir attım bir video. Ee, linkini yorumlara bıraktım, sabitledim. Gidip o videoya bir yorum atarsanız çok kafi olur. Çünkü Instagram, aha gel Pantheon. Flash at. Aha.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Tamam, flash'ını aldık ya, sorun güzel. Çünkü Instagram'a attığım video aylar boyu orada duracağı için bir yorum atsanız, bir like atsanız Instagram'a da yavaştan kitle paslayalım. Kitleyi Discord'a, Instagram'a, YouTube'a, Twitch'e dağıtmak istiyorum çünkü.
Yasakları yık geç.
Böyle böyle sosyal medyada büyürüz. Yani başka çaremiz yok. Tek yerde kitle tutmamamız lazım. Bunu keseriz. Ne yapıyor oğlum? İşaret falan atıyor. Yat oğlum aşağı sen de, güzel. Baba bugün yatırıcı modunda oyun oynuyor ya.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
O yüzden e, yorumlar kısmına sabitlediğim Instagram postuma gidip bir tane yorum bıraksanız bana fazlasıyla kafi olur.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Çünkü o post orada kaç ay duracak Allah bilir. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Instagram'daki posta yorum like atanlar adamsınız. Şimdi oyuna fokuslanacağım. Çok konuşmayalım. Mid'deki Yasuo sıfır iki yok sıfır bir.
Denge aptalların işi.
Yasuo yukarı ha gitmiyor, tamam. Ne yaparız? Bu arada dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Pencereler falan açık mı? Yani mikrofon ses alıyor olabilir.
Yanlış efendinin hizmetindeler. Gelenekler bilgeliği öldürür.
Yasuo'ya fırsat verirsem beni keser. O fırsatı Yasuo'ya tanımak istemiyorum abi. Güzel. Yasuo ölür mü? Ölmedi.
Yasakları yık geç.
Kes lan onu. Aa değmedi. Neyse, sıkıntı yok. Güzel kaçtık. Her şeyimizi kullandık ama en azından kaçtık yani. Bir de öyle bakalım. Onu aldırmayacağım o erikleri. Cana bak. Yasuo can çekişiyor koridorda. Bu korku ona yeter ya. Adam koridorda can çekişiyor.
Denge zayıflatır.
Vur plate alalım. Güzel. Bot lane'de kill alıyor. beş sıfır oldu oyun. Can çekiştiriyoruz Yasuo'ya. Böyle güzel oluyor. Plate de aldık. Oh! yüz elli gold. Tamam. Gelen minyonları da pushlayıp base'e gitmem lazım.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Şuradan erikleri de alayım. bin dört yüz bin beş yüze yakın gold'um var. Ee, koridor push'unu dengede tut-
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Ne yapıyor bu?
Gizli yolda yürümekten korkma.
Pantheon geliyor. Yakala oğlum. <laughs> Yine flash attı. Yasuo'nun aldığımız kaçıncı flash hocam bu? Güzel güzel. Ama Pantheon da flash attı. Minyonları ortada bıraktım. Hemen base'e gidiyorum. Yoğumu falan bir alalım hocam.
Ölümün gölgesi.
Ayakkabıyı da alalım. Güzel.
Saldırı altında.
Alev ejderi çıkacak. Alev'i de alırsak oyun bitti ya, direkt F F. Baya öne geçtik zaten. Gold farkı var Yasuo ile aramızda baya.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Yasuo'ya can çekiştirdik hocam koridorda. O Yasuo ben olsaydım ama Zed'i tokatlardım. Ki tokatlıyorum da çoğu zaman. Yasuo çok gereksiz agresif yapıp Q'ları yanlış oynuyor. Yani Yasuo'nun oynadığı bu Yasuo tarzı yanlış hocam. Bak şimdi. Tüm skill'lerini kullanıyor. Bana damage atma fırsatı sunuyor.
Gizli yolun
Geliyorum yukarıya. Şurada Erik de var.
yanlış efendinin hizmetindeler.
Oynarız. Gel gel gel. Güzel, A D C'leri düştü. Bu Lucian'ın yeni kostümü de çok hoş da.
Denge aptalların işi.
Pahalı ya. Oraya oynayamam kanka. Oraya oynayamam. Yasuo W açtı. Gel. Baba adamdaki şansa bak. Minyondan E Q attı, beni zıplattı hocam.
Yasakları yık geç.
Vermeyelim bu dragonu. Yasuo'ya combo yapsam ölebilir.
Bilgeliği öldürür.
Aha ölmedi. Leona'nın canı çok az. Gelemez o. Yasuo'yu düşürelim. Çok rahat, çok profesyonel abi. Adam dragonu ama yani orada yapacak bir şey yoktu ya. Bu yaptığı hamle gayet normal.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Oraya yapabileceğimiz hiçbir şey yok abi.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Tamam, oyun bitti şu an aslında ya. Rakibin F F verme zamanı geldi bana soracak olursanız. F F next kanka.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Ultim yok Yasuo'ya oynarsak. Rastgele hortum at tutsun hocam, anladım.
Denge aptalların işidir.
Anladım abi. Herald alalım. Oradan tam o Yasuo buraya gelemez.
Yanlış efendinin hizmetinde.
Aslında gelir de gelemez. Yani gelse gelir ama gelemez. Şimdi şöyle hani yürüme tuşlarını hareket ettirse gelir.
Yasakların diye bir şey yok.
Ama ittirmemesi lazım. Mid'de minyon pushlayacak damage'i yok adamın. Ne oldu oğlum oraya ultiler multiler.
Denge zayıflık.
Güzel. Yasuo aha. Geldim Yasuo'ya. Canım çok az ama ya. Ya kanka adamın hortumuna yine kafa attık ya. Bu nasıl şans oğlum? Rastgele hortum atıyor, adamın hortumuna kafa atıyorum ya. La oğlum la. La kardeş. Leona çok kötü ulti attı bu arada.
Denge aptalların işidir.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Yasuo'nun oyundan soğuduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. D R T game hocam. Oynarız bu.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Aha. Bir anda Yasuo'ya döndüm de. Ya. Kaçtım mı? Flash attı. Oy ha.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Güzel. Güzel. Gel oğlum Morgana babaya. Yok gelmeyecek. Ultim yok. Aha. Ne yapıyor oğlum bunlar burada?
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Sıkıştır oradan oynarız. Yat oğlum aşağı. Ama biz de yattık. Ya bu Yasuo beni çok free öldürüyor kanka. Adam bir tane birebir de şey yapam öldüremedi ya. Hortumlarına, skill'lerine kafa atıyorum adamın. Baksana adam oyuna geri döndü ya. dört kill aldı. İyi topladı sağdan soldan valla. İyi topladı. Gerçi bizde Alistar var. Alistar biraz darlasa Yasuo'yu. Alistar çok counterlar Yasuo'yu da. Ulti açıp Yasuo'nun üstüne koşması lazım Alistar'ın.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Ki Alistar fırtına biçen çıkmış. Şey Yasuo fırtına biçen çıkmış. Mahvolmuşa gidiyor şimdi. Fiora da düştü. Satıyoruz ya ve aldığımız oyunu. Alev ejderi de var adamlarda. Vallahi satarsak direkt lose.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Leona buraya gelecek. Geldi. Yasuo arkada. Şunu çıkarayım aradan. Öl artık. Öl artık. Ölmedi lan.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Çok güzel. Geldim Yasuo'ya. Ya adamın yine hortumuna kafa attım. Öldü mü? Öldü. Aa, adamın tüm hortumlarına kafa atıyorum ya. Bu da düşsün. Güzel. Normalde Yasuo ile Zed'e hortum tutturulmaz. Adam hortum kaçırmıyor ya. Kafa atıyorum hepsine. Oyun bitti ama ya. Bu triple'dan sonra daha ben olsam oynamazdım. Var F F'i next game hocam. Ver F F'i next game kanka.
İki kişinin bildiği sır değildir.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Gerçeğin ışığı karanlık.
Bulut ejderi hiçbir şey yaramıyor ya. Şu yeni dragon sistemini getirseler de
Gelenekler
oyunda bir şeyler değişse hocam. Bu da öldü. Ölür mü? Oğlum öl artık lan. Ne kadar zor ölüyor ya Leona. Çok güçlü support. Ölmüyor baba çar.
yaptığımı geri alamam.
Alistar'a bak. Geldim.
İki kişinin sır değildir.
Ultim yok ama oynarız. Yine Yasuo'nun hortumuna kafa attık ya. Yakalayacağım onu.
Yasakları yık geç.
Güzel. Bitti oyun. Nice.
Gelenekler bilgelik.
Evet arkadaşlar, çok kısa oldu. on iki on üç dakika oldu. Büyük ihtimal e, bir video daha koyarım ben bunun arkasına. İki video tek maç izlersiniz. Çünkü bu gerçekten kısa ve bir tık zevksiz oldu. E, o yüzden şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala like yorum atmadıysanız like yorum atarsanız sevinirim. İkinci videoyu koymazsam diye bunları söylüyorum. üç yüz sekiz puan olduk. Tekrardan M V P olduk. Bayağı güzel. Ee, hemen diğer videoya geçebilirsiniz. Bayağı da fazla vurmuşuz. Şimdiden keyifli seyirler. Hop hemen geçtik mi? Geçmedik. Geçtik mi? Hop geçtik. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Selamlar. Tekrardan hoş geldiniz. İkinci videoda beraberiz. Yine Zed aldım. Dereceli maçtayız. Picklerimiz Evelynn, Corki, Blitzcrank ve Akali. Karşıda orta koridor Galio, top lane Teemo, mid yok. Sap, bu ne oğlum? dört tane büyücü var karşıda lan. Oha, karşıda dört tane büyücü var. Normalde oha oğlum, karşıda dört tane büyücü var lan. Teemo, Galio, Lux, Brand ne yapacak? Kazandık biz bu oyunu ya. Hiç bakmadım picklere de. Oyun bitmiş bu arada ya. Kazandık, hayırlı olsun, teşekkür ediyorum. Bir kaybediyormuşuz. Hepsi hepimize tek atıyorlarmış. <clears throat> Karşımda Galio var. Ee, bot lane'leri Brand Lux yapıyor. Top lane'leri Teemo. Top lane'e bari bir Riven, Fiora, Darius falan çekselermiş. O zaman güçlü olabilirlerdi. Şu an çok saçma pickleri var. Bizde de iki tane büyücü var. O yüzden rahat rahat Zed çekebildim. Akali ve Evelynn büyü görevini, yani büyü hasarı vurma görevini üstleniyor. Bundan dolayı rahat rahat orta koridora Zed çekebildim. Kolay maç olacak gibi ama Galio beni midde bayağı bir darlayacak. Galio'ya dikkat etmemiz lazım. Bu arada Instagram'da bir video paylaştım. Geçen videoda söylemeyi unuttuysam bu videoda tekrar söyleyeyim. Instagram'da paylaştığım bir e, video var. Yorumlara sabitlerim. Oraya gidip bir yorum atarsanız bayağı sevinirim.
Gölgelere dal, gerçeği
Instagram'ı da biraz aktif tutalım. O video orada aylar boyu duracak büyük ihtimal, silmeyiz yani. Hemen aynı şekilde karşı ormana totemimizi atalım. Güzel. O ormana totem Allah'ın emri, oraya görmemiz lazım ki jungle'ın nereden başladığını, ikinci olarak golemlere mi gitti, kuşlara mı gitti onları görelim. O şart yani.
Denge aptalların işi.
Direkt mid'i pushlayacağım.
Bana karşı gelme.
Galio'dan önce iki level olmak istiyorum. iki olacağım. Yasuo'ya yaptığım taktik buna da güzel dürttüm.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Bu taktik hep işe yarıyor. Mid'de dövebilecek şekilde mid'i pushlarsanız hep dövüyorsunuz.
Son nefeslerini verecekler.
Burayı da çekelim. Bak adamı da gösterdim. Golemlere gitti, gördük. Adamın nerede olduğunu biliyorum. Golemlerde. Mid'e pushladığım için bu hareketi yapabildim.
Denge aptalların işidir.
Bunlar önemli oyun bilgileri. Challenger Elo oyun bilgileri genelde bunlar arkadaşlar. Bu hareketleri yakaladı.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Döverim. Güzel. Öldü bu. Ignite atacağım. Ah. Flash atıp bir tane düz vuracaktım ama kule altına girmek istemedim ölmez diye ya.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Galio biraz tank. Ignite'larımızı kullandık birbirimize. Güzel. Galio zorlayacak ya. Zor ölüyor uçar biraz.
Yasakları yık geç.
Tamam. Combo yapacağım. Combo yapacağım.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Flash'la Galio'nun üstüne gitmek istemiyorum ya. Belki flash atsam keserim ama kule altına girmek çok riskli abi Galio'ya karşı, hiç gerek yok. Minyonla tokatlarız. Yani illa kill alacağız diye bir kaydı yok koridorda.
Son nefeslerini verecekler.
O yüzden adamı base'e gönderdim. Şu an minyonlarını pushluyorum. Hemen ben de aha.
Denge aptalların işidir.
Güzel. Hemen adamı koridora gönderdik. O gelene kadar biz bir base atalım. Geldi. Ama iki üç minyon kaçırdı. Böyle böyle minyonla tokatlarım. Daha erken beş olurum. Ve roam fırsatım olur. Yani illa koridorda kill almam gerekmez Galio'ya karşı.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Yani bota gitsem Lux ya da Brand birini ultilesem ya da Teemo'ya falan ulti atsam. Galio matchup'ı midde zor ya çünkü.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Skill kaçırdı. Bunu da kullandı. Dalma fırsatım var. Ultim döndü.
Denge aptalların işidir.
Tamam bak adamla trade'e giriyorum, adam bana daha çok vuruyor. Hero farkından. Ultim var ama onun da ultisi var. Çekerse o, kestik onu. Oy! Oy! Oğlum.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Fast and Blitzcrank lan. Hızlı ve Blitzcrank. Nasıl geldi arkadan çekti öyle herife bak. bir sıfır sıfır olduk, güzel.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Eskiden ne Zed oynardık ya. Pazi Zed oynamaya başlayınca, Pazi'yi ben YouTube'a başlatınca ben orta koridoru biraz saldım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ben eskiden çok mid oynardım. üç dört tane mid hero'sunda da aynı anda sıralamam vardı. Ahri oynadığım dönemden bahsediyorum.
Denge
Yasuo Zed oynadığım dönemden. Güzel dodge. Sonra Pazi'yi ben YouTube'a başlattım. Pazi'nin önünü kesmemek için mid... Aha bir daha kestim ben bunu. Çok güzel. Ne yapıyor oğlum malaba? Aa, öldük mü? Yemin ediyorum büyük minyon ölecektim ha.
Sonra ben Pazi'yi YouTube'a başlatınca, Pazi orta koridor main olunca Pazi'nin önünü kesmemek adına orta koridor şampiyonlar atmıyor idim.
Yaptığım
Ama Pazi zaten şu an altı bine yakın abone oldu. Kendi kitlesini falan oturttu. Önceden Pazi diye bir şey yoktu yani. Pazi'yi ben beş altı yıldır tanıyorum arkadaşlar ama eskiden hani YouTube'da, sosyal medyada Pazi diye e, bir isim yoktu.
İki kişinin bildiği sır değil.
Kimse tanımaz etmezdi. Şimdi güzel oldu. Kendi kitlesi var, ismi duyuruldu. Az çok herkes tanıyor. O yüzden bu sıralar orta koridor oynasam sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Çünkü jungle oynamaktan o kadar sıkıldım ki. Bunu bir daha kestim ben.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ne yapıyor oğlum bu? Tilt oldu, saçmalıyor şu an. Bayağı tilt oldu o, saçmalıyor şu an hocam. Ne diyordum? Jungle oynamaktan o kadar sıkıldım ki bir de nerflediler jungle'ı. Yengecin X P'sini nerflediler, şampiyonları nerflediler. Damage veren şampiyonlar gold'dan düşüyor. Kha'Zix alıyorsun, kill alamazsan bir K bir buçuk K gold düşüyorsun bak. Normal oyunda full ormanını dön, roam, gank dene. bir buçuk K gold düşüyorsun kill alamadığın sürece.
Ölümün gölgesi.
Yani çünkü ormanın verdiği X P yetmiyor seni ayakta tutmaya, kill alman gerekiyor. Lee Sin alıyorsun, ayakta duramıyorsun. Kill alamazsan yine düşüyorsun.
Denge zayıflatır.
Oynadığım Elo'da Challenger Grandmaster olduğu için yani Challenger'lar da geliyor benim oyunuma sürekli. Fark etmiyor. üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin iki yüz puan zaten beraber eşleşebiliyor. O yüzden bu tür elolarda da jungle olayım, dakika birde kill alayım, dakika ikide kill alayım, dakika üçte kill alayım, dakika dörtte bir tane daha alayım yapamıyorsun.
Bilgeliği öldürür.
Herkes dikkatli, wardlu, totemli oynuyor. Oynarız, buraya gel. Oha, nice dodge. E, hal öyle olunca bir de koridorlar birebir de ganksiz dayak yiyince ben saldım burayı. Şimdi top lane birebir de dayak yiyor, tamam mı? Solo kill yiyor. Mid lane ganksiz, ganksiz kill yiyorlar. Bu sefer oyunu kazanma şansın olmuyor jungle'da. Ya ben o yüzden bir süre jung-, şey mid ve top lane oynayacağım.
Son nefeslerini verecekler.
Mid akşam videosu çekeceğim hatta. Akşam oynadım dün, üç maç üçünü de kazandım. Çok hoşuma gitti char. Büyük ihtimalle yarın da mid akşam videosu çekerim size. Bir süre mid ve top lane oynayacağım.
Gizli yolda yürümekten
Jungle'ı iğrenç ettiler abi. Jungle'da Riot diyor ki bence Gold'da düşeceksin abi diyor. Sen tankla diyor. Gideceksin Rammus al diyor. Jarvan dört alacaksın. Wukong Muk falan böyle saçma salak tank hero'ları. Alalım Dragon'u. Güzel. Ultim var. Ultim var. Kemerim de var. Devam. Öldü bu. Teemo'yu da keseriz, gel. Güzel de ah be, o bombaya değmesen ölmezdim ben, biliyor musun? O bombaya çarptı Evelynn. Neyse, sıkıntı yok.
Yani arkadaşlar anlayacağınız pireniz yoksa jungle'da hiçbir şey yapamıyorsunuz. First Blood'u aldık, çok güzel. Yani Lee Sin alıyorum kanka, kill alamıyorsun baba. Yani yok, adamlar ward'lu oynuyor. Bir de pembe ward çıktı. Koyuyorlar pembe ward'u. Pembe ward e, milyon saat saniye orada duruyor.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
E, takımda dingil sığır olduğu için kesmiyor pembe pink ward'u. Gidip ben kesiyorum. Ben keserken zaten adam beni görüp geri çekilmiş oluyor. Yani imkanı yok bu elolarda gank atmanın, kill almanın. O yüzden bıraktım jungle'ı ya.
Yasakları yık geç.
Orta koridor top lane devam ki hocam. Mid'i pushlayacağım biraz.
Denge zayıflıktır.
Buradan play, hatta kuleyi açarım.
Son nefeslerini verecekler.
Güzel. Free oldu biraz ama olsun.
Yaptığını geri alamam.
Corki paket aldı. Tamam. Bıraktı o artık. Ölecek zaten ne yaparsa yapsın. Güzel.
İki kişinin bildiği
Oyunu iki maçtır mid'de domine ediyoruz. Bak. İki maçtır Zed oynuyorum ve maç çok çabuk bitiyor. Görüyorsunuz değil mi? Şu, bu oyun da bitti. Maç skoruna baksana. Buradan dönmesinin imkanı yok. Şu an yani oynamanın... Şu an sohbet edebiliriz rahat rahat. Bak mid oynuyorum. İki agresif yapıyorsun. Kill alıyorsun. Bitti oyun. Ama benim takımıma gelen sığır midler bunu yapamıyor işte. Bu kadar basit mesela. Pazi de bunu yapabiliyor. Pazi de yetenekli orta koridor. Güzel. Ama benim takımıma gelen elemanlar şu mid, mid'i bu şekilde oynayamıyorlar ya. Mid'e geçiyorsun, agresif yapıyorsun kanka. Rakibi kule altına sıkıştırıp roam'a çıkıyorsun. Bitti oyun. Kaybetme şansın yok. Rakip jungle A kimse taşıyamaz oyunu sen roam'a çıktığın sürece. Baba bana bir midler geliyor. Lavuk yirmi beş dakika midde kulenin altında oyun oynuyor. Karşı mid sağa gidiyor, sola gidiyor, benim ormanıma geliyor, bana ward atıyor, ormanımı çalıyorlar. Benim mid'e bir bakıyorum kule altında ha, böyle minyon kesiliyor. E, hiç umurunda değil.
aptalların işidir.
Şöyle mid oynayın canımı yiyin ya. Geldi, geliyorum oraya. Bu oyun bitti de. Oynayalım bakalım nereye kadar.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Öldü bu. Güzel. Flash'a gerek var mıydı bilmiyorum ama. Fantezi flash. Bayağı güçlendik şu an bu arada.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Gelen yok.
Mid'de yemlemeye çalışıyorum da gelen yok ya. Galio'ya çökeriz ama ultisi varsa kaçar.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Kullandı ultisini. Aha. Ultim var. Güzel Zhonya. Ama ölecek.
Gizli yerde yürümekten korkma.
Yat oğlum. Yat oğlum lan aşağıya.
Yaptığım
F F de vermiyorlar rakip takıma. Şu skor farkına bak.
gerçek şey karanlıkta saklı.
Oyun bitti resmen ama hala not F F bro.
Yasak teknik diye bir şey yok.
İlla biz mi gidip bitirelim?
Denge zayıflıktır.
Geldim. Bir combo yapıyorum. Adamların yeri öldük. Yo. Ultim var. Bu maç zevksiz oldu artık ya. Alo rakip hadi la. La katliam yiyin ya da F F verin ya da ya da ya dası yok. dört tane aha.
Metin.
Çok güzel. Açalım bu kuleyi. Açamayız gerçi de. dört tane büyücü almışsınız babacım. Bu elo da iyice troll elo trolle döndü ya.
Ölümün gölgesi.
Takımımdan biri katledildi. Buraya kadar. Ka Aha katliam attık. Biter mi hocam? Bitirin ya. Bitmez. <laughs> Hala geliyor. Kes onu. Çok Blitz çektiğini tuttuğunu kopartıyor derler ya.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Bizim Blitz tuttuğunu kopartıyor harbiden. Güzel dodge. Geldim ona. Lux. Rahmetli. Esselatu vesselam. Yat oğlum aşağı. Selasını biraz erken okudum adamın.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Mid'de Vi var. Şu kule düşsün de şu. Aha. O çok durdu orada. Onu bir keselim ya. Gel bakayım. Tamam, bu da öldü. Ultim var. Bu da öldü. Çok güzel. Destan yazdı. Rakip takım teslim. Aha öldük. Ha ölmedik, güzel. Reflekslerim hala çalışıyor ya. Evet arkadaşlar, bu videoda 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 böyleydi.
İzlediğiniz için çok thank you. Teşekkürler. Ee, İspanyolcasını bilmiyorum. Biliyordum da ne demekti lan. Neyse. üç yüz otuz altı, üç yüz elli puan olduk. yüzde yüz verdi aynı aşamadaki Zed oyuncularından. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala like yorum atmadıysanız like yorumunuzu bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakınız. Bir sonraki videolarda, yani yarın akşam on sekiz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I got no, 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 I got no, no, no rival.